Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz enerji ve hareket. Ee, giriş yapalım. Gençler nasılsınız, iyisiniz? Hadi bakalım. Enerji ve hareket. Gençler, ee, daha önce dokuzuncu sınıfta biz enerji ve hareket konusunu görmüştük. Ee, yani kinetik enerji, potansiyel enerji, enerjinin dönüşümü, yüzeysel olarak bunlardan bahsedilmişti. Ama orada yay potansiyel enerjisinden bahsedilmemişti. Bu yıl arkadaşlar bu yay potansiyel enerjisinden biraz daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Yüzeysel bahsetmiştik orada ama tekrar bir daha anlatacağız burada. Detaylı, ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Şimdi arkadaşlar bakın. Ee, siz e, mesela şu yay denge konumunda. Denge konumu demek yay uzamamış arkadaşlar. Yani gergin değil, sıkışmamış pozisyonda. Şu anda arkadaşlar yayı biraz açmışsınız. Yani gergin bir yay. Şurada yay ne olmuş arkadaşlar? Biraz sıkışmış. X kadar sıkışmış. Arkadaşlar yayı gererseniz ya da sıkıştırırsanız yani burada bir enerji depolanır. Ya da şöyle başka bir ifadeyle yayı germek için ya da yayı sıkıştırmak için ne yapmanız lazım arkadaşlar? Bir iş yapmanız lazım. İş yaparken de aynı zamanda bir enerji ne yaparsınız? Depolarsınız. Şimdi demiş ki bakın şekil bir bulunan ve şekil ikideki gibi gerilir demiş ya da şekil üçteki gibi sıkıştırılırsa yayda potansiyel enerji depolanır. Problem var mı? Galiba yok. Yaya uygulanan kuvvetin değeri arttıkça, buraya dikkat et, yayda meydana gelen uzama ya da sıkışma miktarı ne yapar arkadaşlar? Artar. Yani arkadaşlar kuvvet miktarıyla uzama miktarı nasıl orantılı arkadaşlar? Doğru orantılı. Bak şurada anlat vermiş zaten grafikte. Arkadaşlar kuvvet arttıkça uzama da ne yapar? Artar. Bu hani evlerimizde el kantarı var ya, dinamometre diyoruz. Onları böyle gözünüzde canlandırın. Siz ne kadar çok ağırlık asarsanız yaydaki uzama da ne yapar? O kadar fazla olur. Burada da aynı şey. Yani arkadaşlar bir yaydaki kuvvet miktarı, biz buna F yay diyoruz. F yay denir. Yayda oluşan kuvvet anlamına gelir. K çarpı arkadaşlar X'tir. F yaya uygulanan kuvvet, X yaydaki sıkışma miktarı. K yayın esneklik katsayısı arkadaşlar. E, yayın cinsine göre, yayın uzama miktarına göre, şey, e, yayın uzunluğuna göre daha doğrusu arkadaşlar bu değişir. Detaylı bir şekilde ileride bahsedeceğiz zaten onu. Şimdi arkadaşlar yayda e, bir sıkışma olunca da arkadaşlar e, ne oluyor? Gençler bir enerji depolanıyor demiştik. Bu enerji kuvvet orantı şu altta kalan alan, bakın arkadaşlar. Kuvvet ve uzama miktarı, boydaki değişim miktarının altında kalan alan bana arkadaşlar yayda depolanan enerji veriyor. Şurada da anlatmış. Burada F değil de arkadaşlar şurada ufak bir hata almış. Şu E olacak, tamam mı? Şöyle diyelim. E eşittir bir bölü iki K çarpı arkadaşlar X kare olacak. Tamam mı?
Bu zaten bak şurada da E demiş. E yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisi. K yayın katsayısı. X de yaydaki uzama miktarı. Anlaştık mı arkadaşlar? Tekrar bir daha söylüyorum. Bir yayda sıkışırsa ya da arkadaşlar gerilirse, gergin olursa yayda bir enerji depolanır. Ben bu enerjiyi de bulurken bir bölü iki K çarpı X kare şeklinde buluyorum. Burada K yay sabiti, X de arkadaşlar uzama ya da sıkışma miktarıdır diyoruz. Anlaştık mı gençler? Haydi bakalım. Şimdi şurada arkadaşlar enerjiyle grafiği vermiş. Dikkat et. Şimdi enerji neydi? Enerji arkadaşlar bir bölü iki K çarpı X kare değil miydi? bir bölü iki K X kareydi. Şimdi yaydaki uzama X kadarken enerji E kadarsa yaydaki uzama iki X olursa iki x'in karesi ne yapar arkadaşlar? dört E yapmaz mı? Burada da arkadaşlar artan bir grafik. Bizim bu konum zaman grafiğinde gösterdiğimiz genç K gibi bir durum olur. Anlaştık mı? Haydi bakalım şimdi örneklerle başlayalım. Şöyle arkadaşlar önce kavratıcı örneklerle başlayalım. Esneklik sayısı iki yüz olan bir yaya kırk Newton'luk kuvvet uygulanıyor. Yaydaki boy değişimi kaç santimdir diye sormuş arkadaşlar. Bak metre dememiş, santimdir diye sormuş. Önemli. Arkadaşlar burada enerjiden bahsetmiyor. Yayda verilen bir kuvvetten bahsediyor. Arkadaşlar yay kuvvetini bulurken nasıl buluyorduk? K çarpı X değil miydi? Heh. Yay ne kadar bir kuvvetle gerilmiş? kırk. Bunu yazıyorum. Yay sabiti ne kadar arkadaşlar? iki yüz. Ee, burada arkadaşlar şunu daha siyahla yapalım. Cırt gider. Arkadaşlar dört yirmi dörde bölersek burada bir, dörde bölersek beş. O zaman x ne çıkar arkadaşlar buradan? X şuraya yazalım. bir bölü beş. Yani sıfır nokta iki metre. Bakın sıfır nokta iki metre çıkar. Ama bize kaç santimdir diye soruyor. Dikkat et buraya. Kaç santimdir diye soruyor. sıfır nokta iki metre arkadaşlar yirmi santimdir. Tamam mı? Anlaştık mı? Güzel. Burada tekrar bir daha söyleyelim bakın. Enerji mi soruyor yoksa kuvvet mi soruyor ya da uzama miktarı mı soruyor? Bunlar sorularda önemli. Şunları silelim bakalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmış? iki kilogram kütle bir cisim asılıyormuş. Yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisini sormuş. Arkadaşlar bakın. Esneklik potansiyel enerjisi neydi? bir bölü iki K çarpı x kare değil miydi arkadaşlar? Adamlar bakın yay sabitini vermiş. O cepte. Tamam, bu biliniyor. Tamam, bu burada problem yok. Ama arkadaşlar yaydaki uzamayı vermemiş. Hmm. Bunu nasıl yapacağım? Bu yaydaki uzamayı nasıl bulacağım? Öncelikle hedefim yaydaki uzamayı bulmak. Arkadaşlar onu da şöyle bulacağız bakın. Bu cismin kütlesi kaç kilogram?
Kütlesi iki kilogram. Pekala. Ağırlığı kaç yapar bunun? M çarpı G'den. M çarpı G'den yirmi Newton yapar mı bakın? Arkadaşlar şu yay yirmi Newton'luk kuvvetin etkisinde ne yapılıyor? Aşağı doğru çekiliyor. Yani yayda bir uzama var. Ben bunu bulurken F yay eşittir diyorum K çarpı X. Anlaştık mı? Yaydaki kuvvet ne kadar arkadaşlar? Cismin ağırlığı kadar. Yani yirmi Newton. O da eşittir diyorsunuz. K'mız kaç? kırk çarpı X diyorsunuz. Buradan X ne çıkar arkadaşlar? yirmi bölü kırktan bir bölü iki çıkar diyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu X yerine artık ne yazacağım? bir bölü iki metre yazacağım. Ee, hadi bakalım yapalım. Onu da artık maviyle yapalım. bir bölü iki. K'nın değeri kaçtı arkadaşlar? kırk çarpı bir bölü ikinin nesini alıyorum arkadaşlar? Karesini alıyorum. O da bir bölü dört yapar. on yapar. ikiye bölerseniz yanılmıyorsam beş. Bu arada enerjinin birimi nedir arkadaşlar? Jüldür. Problem var mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bu sayfada ne yapmış? Şöyle soruyu bir okuyalım. Uzama grafiğini vermiş. Enerji ve uzama grafiğini vermiş. Önemli. Yayın katsayısını soruyor. Bu basit artık. Ne yapıyorduk? Burada sadece formülü bilmemiz yeterli. Neydi yay potansiyel enerjisi arkadaşlar? bir bölü iki K çarpı x kare değil mi arkadaşlar? Heh. Arkadaşlar enerji belli. Kaç burada? üç. Buraya üçü yazacağız. bir bölü iki. K'yı biliyor muyum? Hayır. K'yı bilmiyorum. Ama yaydaki uzamam sıfır nokta iki metre. Arkadaşlar bakın sıfır nokta iki metreyi iki bölü on, bir bölü beş şeklinde alalım. Tamam mı? Yani buraya ne yazıyorum? bir bölü beşin karesini alıyorum. bir bölü beşin karesi bir bölü yirmi beş yapar. iki ile çarparsak elli, üç ile çarparsak yanılmıyorsam buradan da K işlem hatası yapmadıysam arkadaşlar yüz elli olacak. Evet gençler, e, bilgi kutusu ne diyor? Şimdi onu bir inceleyelim. Diyor ki bilgi kutumuzda mekanik enerjinin korunumu gereği hareketli cisimlerin enerjisi yaylarda potansiyel enerji olarak depolanabilir diyor. Arkadaşlar bakın, mekanik enerjinin korunumu gereği hareketli cisimlerin enerjisi yaylarda potansiyel enerji olarak depolanabilir. Tamam. Aynı şekilde yay enerjileri de cisimlere kinetik enerji olarak aktarılabilir. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. Şimdi bu cisim hareket halinde ya, bunun nesi var? Bir kinetik enerjisi var. E sen bu kinetik enerjisi yaya ne olarak aktarabilirsin? Yayda bir sıkışma, yani onda bir potansiyel enerji olarak dönüştürebilirsin. E, ya da o yay potansiyel enerjisi, sıkışan cisim aynı şekilde cisim ne yapar? Geri fırlatır değil mi arkadaşlar? Bu da neye dönüşür? Kinetik enerjiye dönüşür.
Cismin kinetik enerjisi yaya potansiyel enerji olarak aktarılır. Tamam mı? Bakın burada arkadaşlar, e, bunlarda kural şudur arkadaşlar. Bakın ilk durumdaki enerji, ilk durumdaki enerji son durumdaki enerji eşittir. Birden yeşil kullanınca şaşırdınız değil mi? Çünkü daha yeni yeni öğrenmeye başladım da. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada kinetik enerjimiz ne kadarmış? Bakın bir bölü iki mv kare. Yani bu kinetik enerji arkadaşlar neye dönüşüyor arkadaşlar? Potansiyel enerjiye dönüşüyor. Tamam. E, kural bu arkadaşlar. Bak burada bir bölü iki kx kareye dönüşmüş. Güzel. Şimdi bakın biraz daha üste gidelim. İşte burada ne diyor pekala? Yaydaki potansiyel enerji dedim, cisme kinetik enerji olarak aktarılır demiş. Bakın şu anda yayda sıkıştığından dolayı, bu yay bu arada sıkışmış bir durumda arkadaşlar. Şöyle sıkışmış durumda. Ee, bunun nesi var arkadaşlar? bir bölü iki kx kare kadar bir potansiyel enerjisi var. Bu potansiyel enerjinin cisim yaydan fırladıktan sonra tamamı neye dönüşür arkadaşlar? bir bölü iki mv kareye dönüşür diyor. Bundan bahsetmiş. Aynı şekilde bakın şurada da gene bu cismin demiş yer çekim potansiyel enerjisi kinetik enerjiye dönüşür. Arkadaşlar burada enerjinin korumundan bahsetmiş. Bunu daha önce dokuzuncu sınıfta da biraz yüzeysel bahsetmiştik. Bakın cisim ilk durumdayken ne enerjisi var benim ilk durumdayken? Benim bir potansiyel enerjim var. Bu benim ilk durumdaki enerjim. Arkadaşlar enerji yok olmaz. Enerji ne olur arkadaşlar? Dönüşür. Enerji potansiyel kinetiğe dönüşür, kinetik potansiyele dönüşür e, ya da ısıya dönüşür. Böyle sürekli kendi içerisinde dönüşüm içerisindedir. Benim bu cisim yere çarptığı anda, yani bu son durumda arkadaşlar bu enerjinin tamamı neye dönüşmüştür arkadaşlar? Kinetik enerjiye dönüşmüştür. Kural, tekrar ediyorum bakın, ilk durumdaki toplam enerji son durumdaki toplam enerjiye ne olması lazım arkadaşlar? Eşit olması gerekir diyoruz. Okey, hadi bakalım. Cismin kinetik enerjisi yer çekim potansiyel enerjisine dönüşür. Bak burada da tam tersi. Şöyle düşün. İlk durumdaki enerji, kural bu bakın arkadaşlar. İlk durumdaki enerji. Bak son durumdaki toplam enerji ne olması lazım? Eşit olması lazım. İlk durumda benim ne enerjim var? Bakın hareket halinde olduğu için bir bölü iki mv kare kadarlık bir kinetik enerjim var. Bu enerji son durumda tam tepeye çıktığı zaman artık buradayken hızı ne arkadaşlar? Sıfır. Hız yok. O zaman hız yok ise bu enerji tamamen neye dönüşür arkadaşlar? Potansiyel enerjiye dönüşür. Yani M G H'a dönüşür diyoruz. Problem var mı arkadaşlar? Tekrar bir daha söylüyorum. Enerji ne oluyormuş arkadaşlar? Kendi içerisinde dönüşebilir. Anlaştık mı? Haydi bakalım şu soruyla bir başlayalım. Şekildeki verilenlere göre demiş, yayda meydana gelecek maksimum sıkışma miktarı kaç metredir? Sakın. Arkadaşlar bakın. Tekrar ediyorum. Bak ilk durumdaki ilk durumdaki enerjinin toplamı son durumdaki enerjilerin toplamına eşittir. Şu anda benim ilk durumda cisim hareket halinde olduğundan dolayı sadece ne enerjim var arkadaşlar? Kinetik enerjim var. Buradayken ne enerjim var arkadaşlar? Yay potansiyel enerjim var. E sonra ne yapacağım arkadaşlar? bir bölü iki çarpı diyorum. M çarpı V kare. M çarpı V kare eşittir bir bölü iki K çarpı X kare. Ee, arkadaşlar bakın burada M'i vermiş zaten iki kilogram. Hızı vermiş yirmi. E, yay sabitini vermiş iki yüz. Yerine yazarsanız oradan yaydaki sıkışma miktarını bulursunuz. Tamam mı? Buradan sonra size emanet. Bak aynı şekilde arkadaşlar şunu da bir yapalım. Cisim gençler bakın beş metre yükseklikten ne yapılıyor? Serbest bırakıyor. Şimdi ilk durumda bunun ne enerjisi var arkadaşlar? İlk durumda ne enerjisi var? Bunun bir potansiyel enerjisi var. Şimdi cisim arkadaşlar şu zemine geldiği zaman, şu yere geldiği zaman artık orada bir potansiyel enerji var mı? Yani yükseklik potansiyel enerjisi var mı? Hayır. Bu potansiyel enerji yayı ne yapacak arkadaşlar? Sıkıştırmak için. Yani yay sıkışacak, yay potansiyel enerjisine dönüşecek. Anlaşılmayan kısım var mı? Tekrar ediyorum. İlk durumdaki enerjilerin toplamı son durumdaki enerjilerin toplamına ne olması lazım? Eşit olması gerekir diyoruz hep. Bunlar birbirine eşit olacak. Haydi bakalım devam edelim. Potansiyel enerji neydi arkadaşlar? M, G, H'tı. Yay potansiyel enerjisi neydi? bir bölü iki K çarpı X kareydi. Ee, arkadaşlar kütleyi vermiş zaten bir kilogram. Şu bir kilogram. Ee, yükseklik belli. Yer çekilmesi on. K da vermiş. Oradan da X'i gene ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bulabilirsiniz. Anlaştık mı? Haydi bakalım. Örnek altı. Şimdi M kütleli cisim serbest bırakılınca yay X kadar sıkışıyormuş. Tamam. Enerji dönüşüm denklemini yazınız demiş. Arkadaşlar bakın ne demiştik size? İlk durumdaki enerji, ilk durumdaki enerji, son durumdaki enerji ne olması lazım arkadaşlar? Eşit. Kural bu. Enerji yok olmaz. Yani bir enerji başka bir enerjiye dönüşür. Benim ilk durumdayken arkadaşlar şu anda hızım yok. Hız sıfır. Ne enerjim var? Potansiyel enerjim var. Sen bu cismi bıraktıktan sonra arkadaşlar bu cisim aşağı doğru indikçe, aşağı doğru indikçe potansiyel enerjisi önce yavaş yavaş neye dönüşür arkadaşlar? Kinetik enerjiye dönüşür. Çünkü hızlanır cisim giderek. Şu tabloya çarptıktan sonra, şu levhaya çarptıktan sonra arkadaşlar ne olur? Yay bu defa arkadaşlar sıkışmaya başlar. Şuraya kadar gelir bu, tamam mı? Ee, şu cismi de şöyle yapalım. Cisim artık buraya kadar geldi. Artık yay bu arada ne yapmış oldu arkadaşlar? Sıkışmış oldu. Yay arkadaşlar şurada ne kadar sıkışmış oldu? X kadar sıkışmış oldu. Şöyle şuradaki mesafe. Tamam mı? Arkadaşlar bakın. Yay tab, X kadar sıkıştıktan sonra tabla ne yapacak orada arkadaşlar? Duracak. Duracak. Cisim o anda durduğu anda kinetik enerjisi var mı? Yok. O zaman şunu diyeceğim bakın. Benim şu kadarlık azalan potansiyel enerjim Burada neye dönüşmüştür arkadaşlar? Yaydaki sıkışma potansiyel enerjisine dönüşmüştür. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Azalan potansiyel enerjisi bak M çarpı G çarpı ne kadar azaldım? Aman bak H kadar demiyorsun. Bak H kadar demiyorsun. Ne kadar diyorsun arkadaşım? Şu komple H artı X kadar alacaksınız bunu arkadaşlar. H artı X alacağız. Eşittir diyorsun. Yay en son ne oldu arkadaşlar? bir bölü iki K çarpı X kare olur diyoruz. Anladınız mı arkadaşlar? Denklemimiz bu yani. Problem yok. Haydi bakalım yedinci soruyla devam edelim. yedinci sorumuzda ne diyormuş? Önce bir soruyu arkadaşlar bir okuyalım bakalım. Yay sabitini vermiş. dört yüz. Tamam. Yay yirmi santim. Arkadaşlar hemen şurada duralım. Bu e, yirmi santim hemen metreye çevirmemiz lazım. Arkadaşlar yüze bölersek burası ne yapar? sıfır nokta iki metre yapar. Daha bak soruya başlamadan hemen onu yaptım. bir kilogram kütleli cisim konuluyormuş. Sistem serbest bırakıldığında cisim P noktasına düşüyormuş. Tamam. P noktası nerede? Galiba şurada. Biz onun üzerine şey yaptık. P noktası şurası arkadaşlar. Ee, sürtünmeler önemsenmediğine göre X uzunluğu e, kaç metredir diye sormuş. Arkadaşlar bakın. Bunu yatay atış sorusu. Ee, şunu bilmem lazım. Şimdi şu X'i bulurken nasıl buluyorduk arkadaşlar? Şu X'i şöyle farklı kalemle yapayım. Şu X'i bulurken nasıl buluyorduk? Önce onu bir söyleyeyim. Bak V çarpı neydi arkadaşlar bu? T'ydi. Hız çarpı zaman. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar süreyi bulmam lazım. Süreyi nereden bulacağım? Şuradan bulacağım. H eşittir neydi? H eşittir beş çarpı t kareydi. bir bölü iki G T kareydi ama ben onu beş T kare diyordum. Arkadaşlar burası yirmi ise burası beş T kare ise beşe bölerseniz yirmi dört yapar. Karekökünü alırsınız. T kaç çıkar buradan? iki saniye çıkar. Ha. Şimdi T'yi buldum arkadaşlar. T'nin değeri kaç saniye? Şuraya yazalım. Şunun yerine ne yazacağım arkadaşlar? iki. Tamam mı? Hızı bulmam lazım arkadaşlar. Şimdi sıkıntı o. Hızı nasıl bulacağım? Şuradaki atılırkenki hızı nasıl bulacağım? Arkadaşlar şu anda yay ne kadar sıkışmıştım? yirmi santim değil mi? O sıkışan yay enerjisi yani potansiyel enerjisi orada neye dönüşmesi lazım? Kinetik enerjiye dönüşmesi gerekiyor. O zaman şöyle diyeceğim bakın. Yay potansiyel enerjisi eşittir diyorsunuz arkadaşlar kinetik enerji. Yay potansiyel enerjisini bulurken bir bölü iki K x kare diyorum. K yerine kaç alıyorum arkadaşlar? K'nın değeri kaçtı? Kaçtı? Ha dört yüzdü. dört yüzdü. Arkadaşlar sıfır nokta iki metre demek iki bölü on. Bakın şurası iki bölü on. O da ne yapar? bir bölü beş demektir. bir bölü beşin karesini alıyorum. Tamam mı?
bir bölü üçün karesi, karesi eşittir diyorsunuz. bir bölü iki. Kütlemiz kaç kilogram arkadaşlar? bir çarpı V kare diyorsunuz. Amaç buradan hızı bulmak. Ee, şöyle sadeleştirelim bakalım. Şu bir bölü iki ile şu bir bölü iki gider. Arkadaşlar beşin karesi yirmi beş yapar. Hmm, ne olur burası? dört yüz bölü yirmi beş olur. Öyle değil mi? Eşittir, burada da v kare kalır. Her iki tarafın karekökünü alırsak arkadaşlar şöyle. Karekökünü alırsak dört yüz yirmi olarak çıkar. yirmi beş de beş olarak çıkar. Ee, yirmi bölü beşten o da ne yapar arkadaşlar hızımız? Ee, dört metre bölü saniye yapar diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi hızı bulduk mu dört? Şimdi bu hızı alıyorum arkadaşlar. Şimdi bu hızımı alıyorum. Hop, şurada yerine yazıyorum arkadaşlar. Bunu kaç bulduk şimdi? dört. dört. Zaman kaç saniyede arkadaşlar burası? iki. dört ile ikiyi çarparsak bu yatayda ne kadar yol oluyormuş arkadaşlar? sekiz metre olur diyoruz. Demek ki cevabımız kaç olacakmış arkadaşlar? sekiz metre. Anlaştık mı? Bakın yatay atışı bu enerji dönüşümünü kullanarak güzel bir soru hazırlamış arkadaşlar. Güzel, tam sınavlarda da böyle bu tip sorular çıkabilir. Aman dikkat edin. Tamam. Anladıysak problem yok. Hadi diğer sayfamıza geçelim. Gene arkadaşlar bir enerji korunumu sorumuz. Ee, soruyu bir şöyle bir okuyalım bakalım ne diyor. Sürtünmesiz eğik düzlemde şekildeki gibi atılan cisim kaç metre yol alarak durur diyor arkadaşlar. Yani tam en son tepeye çıktığı zaman ne olacak arkadaşlar? Sıfır olacak. Şimdi benim başlangıçta ne enerjim var arkadaşlar? Şu anda kinetik enerjim var. Bu tam tepeye çıktığı anda bu kinetik enerji neye dönüşecek arkadaşlar? Potansiyel enerjiye dönüşecek. Anlaştık mı? Ya şimdi o zaman ben şöyle diyeceğim. Önce H'ı bulacağım. H'ı bulacağım. H'ı bulduktan sonra şu eğik düzlemde kaç metre yol almış arkadaşlar ona geçeceğim yani. Bu H ise zaten orası iki H olur. otuz derecenin karşısındaki dik kenar hipotenüsün yarısı kadardı zaten. Önce şu, şu kinetik enerji dönüşümünden bulalım. bir bölü iki ne diyorsunuz? M çarpı V kare eşittir ne olması lazım? M G H arkadaşlar. Tamam. bir bölü iki. E, bu arada arkadaşlar şu şu m'leri götürelim. Ha, şu m'ler gider zaten. Uğraşmayalım bunlarla. Ee, bir bölü iki V kare. V on iki, on ikinin karesi ne yapar arkadaşlar? yüz kırk dört yapar. G kaç? on çarpı H diyorsunuz. Arkadaşlar yüz kırk dördü ikiye bölersek kaç yapar? yetmiş iki ona bölersek H ne çıkar buradan? Yanılmıyorsam yedi nokta iki metre çıkar. Arkadaşlar bak bunun değerini kaç bulduk şu anda? yedi nokta iki metre bulduk. E pekala bana ne soruyor arkadaşlar? Burayı soruyor bakın. Burayı soruyor. Bu nedir diye soruyor. Bu da nedir arkadaşlar? X'in kaç katıdır? Şey, H'ın kaç katıdır? iki katıdır. O da ne yapar? on dört nokta dört metre yapar değil mi? Zaten onu bölmüştük. on dört nokta dört yapar.
Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi burada bilgi kutumuz var arkadaşlar. Bilgi kutumuz ne demiş? Onu bir inceleyelim önce. Sürtünmeli yüzeyde hareket eden cisme etki eden sürtünme kuvveti cismin mekanik enerjisini azaltıcı bir etki yapar. Arkadaşlar mekanik enerji neydi? Onu bir hatırlatalım önce. Mekanik enerji biliyorsunuz kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamıdır. Tamam mı? Yani e, yay potansiyel enerjisi, kinetik enerjisi, yükseklik potansiyel enerjisi, dönme kinetik enerjisi. Yani biz bunların toplamına mekanik enerji diyoruz. Güzel. Şimdi eğer ortam diyor sürtünmeli ise diyor, yani sürtünme varsa diyor, bu sürtünme diyor ya kinetik enerji azaltır ya potansiyel enerji azaltır. Yani bunların toplam mekanik enerjisini ne yapar arkadaşlar? Azaltır. Mekanik enerjinin bir kısmı sürtünme sebebiyle ısı enerjisine dönüşür. Demek ki arkadaşlar buradan şöyle bir sonuç da çıkartabiliriz. Eğer ortam sürtünmesiz ise, dikkat et buraya, mekanik enerji her zaman ne olur arkadaşlar? Korunur. Değişmez yani. Yani ilk durumdaki kinetik potansiyel enerjilerinin toplamı son durumdaki kinetik potansiyel enerjilerinin toplamına eşittir. Ama ortam sürtünmeli ise mekanik enerji korunmaz. Mekanik enerjinin bir kısmı neye dönüşür? Isıya dönüşür. Gelelim şuna arkadaşlar. Ne demiş bakın burada? İlk durumda bir enerjim var. Bu sürtünme kuvvetinden dolayı arkadaşlar son durumdaki enerji mutlaka ilk durumdaki enerjiden nedir arkadaşlar? Daha küçüktür. Bak burada da söylemiş. İlk durumdaki enerjim E ısı artı E sondur. E ısı arkadaşlar ısı sürtünmeden dolayı e, ısıya dönüşen enerji. Arkadaşlar ilk durumdaki enerji ile son durumdaki enerjinin farkıdır. Tamam mı? Problem var mı burada? Bak ısıya dönüşen enerji sürtünme kuvvetinin yaptığı işe eşittir. Yani F S çarpı arkadaşlar X e, aynı zamanda ısıya dönüşen enerjidir diyoruz. Anlaştık mı? Bakalım. Buradan da arkadaşlar şimdi bundan sonraki sorularda da sürtünmeye yönelik sorular çözeceğiz. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız şimdi? iki kilogram kütleli cismin hızı kaç arkadaşlar? on metre bölü saniye hızla gidiyor ve hızı kaça düşmüş arkadaşlar? altıya düşmüş. Diyor ki sürtünme kuvveti nedir diye soruyor. Tamam. Arkadaşlar bunu şöyle yapacağız. Bakın ilk durumdaki enerji, denklem çok önemli arkadaşlar. Denklemi mutlaka kuralım. İşlemleri zaten kendiniz de yapabilirsiniz. İlk durumdaki enerjim son durumdaki enerji eşit. Tamam mı? Arkadaşlar bakın ilk durumda benim hangi enerjim var? Bir kinetik enerjim var değil mi? Başka bir enerjim var mı? Yok. Arkadaşlar bu ilk durumdaki enerjinin bir kısmı şu yol boyunca neye dönüşüyor? Enerjinin bir kısmı neye dönüşüyor arkadaşlar? Isıya dönüşüyor. Artı bir kısmı da zaten kinetik enerji olarak ne yapıyor arkadaşlar? Devam ediyor. E ikinin üstü diyelim ona da, tamam mı? Güzel. Bundan sonrası basit. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz. E ne yapacaksınız? Kinetik enerji yerine bir bölü iki iki. Kütle, hızım kaç? on. onun karesi ne yapar? yüz. Eşittir diyorum. Isıya dönüşen enerji neydi arkadaşlar? Sürtünme kuvvetinin yaptığı iştir. Isıya dönüşen enerji şuraya bir yere yazayım. Arkadaşlar sürtünme kuvvetinin yaptığı işe arkadaşlar ısıya dönüşen enerji denir. Az önce de söylemiştik zaten. F S çarpı ne diyorsunuz arkadaşlar? Kaç metre gitmiş? dört. Artı arkadaşlar kinetik enerjisi ne olacak? bir bölü iki çarpı iki. altının karesi ne yapar? otuz altı. Arkadaşlar şu sadeleştirelim bakalım. Şu ikiler gider. Şu ikiler gider. yüz olur. altmış dört olur. dörde bölersek yanılmıyorsam on altı Newton çıkar arkadaşlar. Sürtünme kuvveti on altı Newton. Tamam. Haydi bakalım şununla devam edelim. Şimdi yirmi metre yükseklikten serbest bırakılan dört kilogram kütleli cisim yere on sekiz metre bölü saniye hızla çarpıyormuş. Ha, şimdi diyor ki arkadaşlar ısıya dönüşen enerji nedir diyor. Arada bir ısıya dönüşen enerji var. Demek ki hava sürtünmesinden dolayı enerjinin bir kısmı arkadaşlar ısıya dönüşmüş olabilir. Güzel. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şöyle bir kafamızda canlandıralım. Cisim arkadaşlar belli bir yükseklikte, öyle değil mi? Ya da şöyle bir yükseklikte. Şöyle cisim aşağı doğru inerken bu enerjinin arkadaşlar tam en son neye dönüşüyor? Kinetik enerji. Başlangıçta ne enerjim var? Potansiyel enerji. Bir de yol boyunca arkadaşlar şu arada hava sürtünmesinden dolayı ne dönüşüyor? Isıya dönüşüyor. Tamam mı? Ha, o zaman şunu diyebilir miyim arkadaşlar? Bak denklem çok önemli. İlk durumdaki enerji. İlk durumdaki enerji son durumdaki enerjiye eşit değil mi arkadaşlar? İlk durumda hangi enerjim var benim? Bir potansiyel enerjim var. Pekala son durumda arkadaşlar enerjinin bir kısmı şu yolda neye dönüşmüştü arkadaşlar? Isıya dönüştü. Isı enerjisi. Artı kalan enerji de arkadaşlar gene kinetik enerji olarak karşımıza çıkıyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Isıya dönüşen enerji soruyor. Hemen potansiyel enerjimizi bulalım. M G H'tı potansiyel enerji biliyorsunuz. dört. G'si kaç? on. H kaç? yirmi. Isıya dönüşen enerjiyi soruyor. Onu bilmiyorum. Kinetik enerji bir bölü iki. Kütlemiz kaç kilogram arkadaşlar? Ee, dört kilogram. Hızımız kaç arkadaşlar? on sekizin karesi. Şurası ne olur? Şunu farklı kalemle yapalım. kırk, yirmi ile çarparsak burası sekiz yüz olur. Isıya dönüşen enerji bilmiyorum. Şurası ne olur? on sekizin karesi kaçtı? üç yüz yirmi dörttü. Şurada iki ile çarp üç yüz yirmi dört. altı yüz kırk sekiz mi yapar burası? Ha, altı yüz kırk sekiz yapar. altı yüz kırk sekizden de arkadaşlar sekiz yüzü çıkartırsak yüz elli iki olur. Heh, evet. yüz elli iki olur. Demek ki ısıya dönüşen enerji ne kadarmış arkadaşlar? yüz elli iki jüldür diyoruz.